Seyfom, çok şükür kurtulduk sayılır ya. Az daha böyle sabrettik miydi? Oh, rahata ereceğiz.
Ne rahatı kız?
Ya Seyfom, bunlar parayı bulunca ne olacak? Elbet kalkıp gidecekler. Odada kasada bize kalacak diyor.
Yok kız. Mustafa Ali gitmez.
He, gitmez. Sabahtan beri Nurcan var ya aşıkla maşuk gibi böyle evin içinde göbekler atıp durdu ya. Ömür billah burada mı kalacaklar sanıyorsun?
Sence ne kadar Mumu?
Ne kadar canımın içi?
Ya ne kadar uzun yani?
Ya bilmiyorum, nereden baktığına bağlı.
Ne demek şimdi bu?
Ne demek ya? Özne kullansana, hiçbir şey anlamıyorum.
Aşkım anlaşılmayacak ne var? Gidişimiz ne kadar uzun?
Ha, bilmiyorum şu anda. Para akışına bağlı. Ya ilk ay 10 milyon gelecek dedi adam. O gelsin, ben onunla ne kadar zamanda ne yapabiliyorum bir bakayım. O zaman daha net bir tarih verebilirim sana.
Peki. Aşkım, koyduğumuz hedefi aşmayacak değil mi? Hı?
Hedef?
Aşkım ne kadar çabuk unutuyorsun. Hani bir sonraki evlilik yıl dönümümüzü İstanbul'daki evimizde kutlayacaktık. Birbirimize söz vermiştik. Ha?
Ha, kesinlikle öyle olacağına eminim. Yani tahminim o yönde. Daha 7 ayımız var. Ve ben bu 7 ayda bunu kesin olarak başarabileceğimizi düşünüyorum.
7 ayda bunu yapacaksın değil mi?
Seni seviyorum.
Ben seni seviyorum. Mumu. Söz ver bana. Evimize götürürüz. Ben evimi çok özledim Mumu. Ve ben biliyorum bunu yapacaksın. Bunu başaracağına inanıyorum aşkım.
Herhalde. Mustafa Ali son 25 yıldır ne için çalışıyor? Seni mutlu etmek için. Şu hayatta senin mutsuz olduğun gün ben de mutsuzumdur. Sen bu dünyada bana lütfedilmiş en güzel şeysin ya. Bayılıyorum sana.
Aşkım sen ne güzel bir adamsın ya. Ben senin her şeyine, her şeyimle aşığım.
Artık gitmem lazım. Ahırda işlerim var.
Aşkım, söz değil mi? Yakında gideceğiz buradan. Yakında İstanbul'a gideceğiz değil mi?
Sence?
Söz. Çünkü bugüne kadar bana hiç yalan söylemedin sen. Aşkım benim.
Ay, ay,
Ya yeter ki başımı döndürdün.
Ya Seyfom ya, ne oluyor sana ya? Gidecekler diyorum. Odada kasada bize kalacak diyorum. Oo, tek patron karısıyım diyor.
Başlarım tek patron karısılığına ha. Benim burada aklım gitti. Kafam karışık. Delilendirme beni ha. Kafamı cegaz. Çatlıyor. Çek kafamı. Oradan değil ha, buradan, buradan. Ah. Ah.
Seyfo, Meryem'den kalan 25 bilezik de bize gelecek. Oo!
Bak kız benim kafamın tasını attırma. O 25 bileziği bileklerime takar düğün düğün gezerim. Rezil olursun vallahi.
Allah Allah ya! Ne oluyor sana ya? İyice bir Mustafa Alici oldun yani. Anam! Bunlar büyü mü yaptılar sana acaba? Bak bak Seyfo, ondan sonra kafam tuttu dersin, zonk diyor dersin. Ay ne olur buradan bir tut dersin. Ben senin kafanı böyle ense kökünden bir tutarım da koparmaz mıyım ya? Yani iş işten geçecek, ben ondan korkuyorum ya. He, o Mustafa Ali denilen kardeşin acaba senin onu düşündüğün kadar seni düşünüyor mu?
Ay. Ağzın çıksın. Sen kardeşimle olan meseleye karışma kadın.
Anam.
Allah Allah.
Yes, Seyfo. Anam anam anam. Ne oluyor buna ya? Ay.